Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce size bile bileziğimi gösteriyorum.
Bir saçımı yapabilir miyim?
Böyle. Bir dakika. Ama <laughs> böyle.
<laughs>
Böyle var. Sonra <laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar.
lan
Lan çaresiz.
küfür etti.
Anam. Anam.
Lan yapma. Böyle. Sonra bak Stitch. Bakın. Ona şöyle şey. Şimdi Mina anahtarlığını gösterecek. <laughs> Anahtarlığını göster. Mina evrim getir. Ha, Mina'nın birinci anahtarlığı. Böyle çok iyi. Bakın.
O Stanley'i açacağım.
Sonra böyle fiyonklu. Birini bana ver, birini bana ver. Ulan.
<coughs> Geldim.
Heh. Mina'nın sonra böyle bir şey var. Hediye etmek için bir şeyin var mı arkadaşım bana verecek?
Dubai'de. Ee, bilmiyorum. <laughs> Bakın şimdi.
Bakın arkadaşlar.
Size hepsinin anısını anlatacağım. İlk bunu böyle bir koyalım.
Ne? Bir dakika. Dur.
Ananı avradı.
Ver, ver.
Aa, yapamadım bir. Ne oldu lan? <laughs> Ses çıkartıyorum. Aa, nasıl yaptım lan? Neyse. Bunun anısı Dubai'den Kore marketinden almıştım. Kore dükkanı. Her şey vardı.
Ya Dubai'ye gidince bana ucuz ve tatlış bir şey alsan olur mu?
Aldım ya sana best friend anahtarı.
Bak.
Börekler, çörekler bir şeyler varmış. Hemen yer misiniz, sonra mı yersiniz?
Sonra yeriz.
Sonra yeriz Gamze abla. Görüşürüz. <laughs> Anneme Gamze abla dedim ve bilerek yaptım sizi kandırmak için.
Aa, kapandı.
Sizi kandırmak için yaptım bu arada.
Kapandı.
Abi ne yapayım?
Kapanmamış. Şimdi kapanma stilimi gösterin.
Sizi kandırmak için yaptım.
Vay canına.
O benim anamdı.
Gamze kim? Benim annem.
Bakın Mina'nın telefonu.
Şimdi ben bu kapıyı kapatıyorum. Bismillah. Kapandı.
Mina sanki silah şeymiş gibi oldu. Bak ben böyle yaptım. <laughs>
Evet, kapı kapandı.
Orayı editleriz silah.
Kapı kapandı. Şimdi.
Mina'nın şimdi burada bir tane bebeklik. Bir şey diyeceğim Mina.
Evet, bu kutu dolu.
Oha.
Böyle bir Amerika'dan gelen anahtarlık.
Lan bunun, bunun benzerinden bende de var.
<laughs> Bunu e, Montenegro, Air Montenegro'dan bir oyun alanında kazanmıştım.
<laughs> Oha senin kaç tane anahtarlığın var?
Bu çok tatlı. Şunu şöyle yapalım.
<gasps> Blackpink.
Şunu böyle tut. Bunu tut böyle.
Black.
Tut bunu böyle.
Ne oluyor lan? <laughs> Bu ne?
Aha.
<laughs> Göt sallıyor bize. Neyse.
Böyle. Bu da evet, onu Trendyol'dan bir takım setiyle almıştım.
Blackpink.
Neyse. Bunun suyu gitti. Böyle bir anahtarlık.
Mino. Ağlamayın Minoş Dengo. Şaka yaptım. <laughs> Şaka yaptım bu arada.
Böyle bir böyle bir
Ben de Zenko değilim ona bak. Zenko.
böyle bir anahtarlık var.
<laughs> Ver lan.
Gösterdiğim anahtarlıklar buraya. Blackpink'le bunu ayrıca göstereyim hemen.
Bu arada arkadaşlar. Dınının yırtılmış gariban Jisoo'muz. <laughs>
Böyle bir Squid Game'li var. Bucuk!
Ne oluyor be?
Seviyorum işte Allah.
Bıcık! Bıcık mıyım ben? Bıcık mıyım?
<laughs> Mucu.
Aa, bu çok güzelmiş ya.
Bu nasıl? Onun suyu da vardı bak.
Oreo. Oreo. Anında ferahlat.
Sana bir hediyem var aslında.
Ne?
Gösteririm. Ve bir anahtar.
Kesin bok çıkar.
Bunu kimle yap?
Kesin bok çıkaracak bu arada.
İşte la la lisa kendiniz dedikler.
Ne diyorum ben? Ben de bakayım oğlum. Ben bakayım.
Aa bak.
Lan.
Lan çaresizlik.
Ee, biraz.
Şimdi arkadaşlar bundan iki tane var.
Şimdi arkadaşlar çaresizlik. İki tane varsa birini bana.
Bir tanesi de senin.
Gerçekten.
Evet.
Bakayım.
Aa, şu kim diyorsanız ben. Küçüklüğüm.
Evet.
Şimdi o senin, bu benim.
Bu benim mi?
Evet, o senin. Rizzi.
Max sevinince ben.
Böyle bir Stitch'imim var. Bu Amerika'dan geldi ama neden böyle olduklarını hiçbir fikrim yok.
Yeah, çok tatlı. Ne? Tövbe estağfurullah.
<laughs> Kapıya kilitlendik. Böyle bir bubble tea'm var ama ben bunu o kadar çok sevmiyorum.
Ee, Mina, Stitch'in yüzü kaymış.
Stitch.
Y- yüzü kaymış lan.
Dıdıdı. Bunu çok sevdiğim bir anahtarlık değil.
Bakayım.
Ama bu da Amerika'dan geldi. Neden böyle kötü şeyler var Amerika'da bilmiyorum. Bak kesin kötü dedim ya.
Neden aldın o zaman?
Linç yiyeceğim kesin.
Linç yersen ben onları silerim ki.
<laughs>
Dın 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 benim karizma. <laughs>
Bunun adı neydi?
Poçakko.
Paçak.
Poçanko mu Poçakko mu?
Öyle bir şeydi işte.
Lan ne yüzüme atıyorsun ki?
Yüzünden. Blackpink in your area.
Ne oluyor be?
Daha çok anahtarlığım var ama çoğu burada değil.
O sırada mi fotokart sandığınız şeyin burasından burasında nokta olunca benim anladığım şey ne?
Bunlar olanlar. <laughs> Aa bekle bekle bekle. <coughs> Ben on bir tane arkadaşımı trolleyecektik.
Aa, durdurdum.
Ee, Eylem yazdım. Tatlım Eylem havuzda dedi annesi. O yüzden yazışmayı göstermiyorum.
Numarayı gösterme be.
Yok yok numarası yok da yazışmayı göstermiyorum. Böyle şey yapıyorum.
Numarası yokmuş lan.
Neyse devam edelim.
Oo, <laughs> pet.
Yeah.
Lan benim.
Böyle çok güzel, çok sevdiğim bir şey var.
Bu arada benim yüz abonelik pastam. Tınının. Bu arada bu çok tatlı lan.
Kızım bak çıldırma.
Neden?
Çok tatlı bir şey göstereceğim.
Ne oluyor be? Bu benim. Bu benim.
<laughs> Böyle bir anahtarlık çıkkım var.
Çıkın benim.
Şöyle bir Dubai'den aldığım anahtarlık var.
Yine oha sen kaç tane aldın oğlum?
Go go go. Böyle bir anahtarlık var.
Mina teşekkür ederim. Ben de artık koleksiyon yapacağım.
Ne zikırlı anahtarlık.
Mina teşekkür ederim bunu bana verdiğin için. Çok teşekkür ederim.
Kızım sana vermedim onu.
Evet bana ver.
Iy, C, konuşamadım.
Mina bunu nereden aldın? Ben de alayım. <laughs>
Şaşa'dan çok eskiden almıştım.
No.
Bunların geneli çok eski yalnız, haberin olsun ya. Bir de Lefkoşa'dan.
Bunun gözü kaymış.
Bu Türkiye'den.
Ne oluyor be?
<laughs> Heh, bu da geldik. Bu hani demiştim ya.
Ne oluyor? <laughs>
Doğru.
Ne? Ne oldu? Ne?
Ha, dedim ya ben bunu çok sevmiyorum diye. Çünkü bunu daha çok seviyorum.
Bakayım buna.
Farka bakın. Farka bak.
Evet lan bu daha güzel.
Bu daha güzel.
Çünkü o kedili.
Evet neyse. Rose.
Ne oluyor be? Tövbe.
<laughs> Evet.
Yine burada bir tane noktamız var. O zaman bu da fotokopi değil.
Hayır, ben bunları şey yapıyordum. Bak oraya asıyordum iğneyle ondan.
Önden mi?
Evet ama. Bunu
Ah lan bunda benim şeyim var. Bunun kahverengisi bende var.
bunu Ceyda kişisi bana vermişti.
Benim çantamdan çıktı. Benim çant... Ulan. Benim çantamdan çıktı.
Şimdi burada Pika Pika Pikachu, bu Amerika'dan gelmişti.
Çıktın benim.
Bu arada daha bir sürü anahtarlığım var. Yarısı annemde falan filan. Ona bakmayın.
Film film. Film film.
Böyle bir anahtarlık. Aa yine var, dikkat et.
Aa! Bunun rozelisi bende var bu arada.
Ha. Chicken banana ay.
Onun rozelisi bende var.
Tamam. Böyle bir elf.
Elf mi?
Elf değil o. Neyse, çaktırma.
Ne?
<coughs>
Teşekkür ederiz.
Börek, kek falan. Ha?
O bende. <laughs> Helal. Helal. Helal.
Yavaş yavaş yiyin aman ha, o kaçar boğazdan sakın. Yavaş.
Bu o zaman benim. Hı.
Konuşmadan olur mu?
Çünkü tehlikeli. Başka bir şey yani.
Durun bunu anneme vereyim benimse.
Şimdi yemek yiyeceğiz. Bu böyle kalsın.
Evet bye.
Bu böyle kalsın. Part iki yapmayacağım.
Bye.
Bu part iki yapalım dedi.
Hayır ya öyle kalmasın. Part ikiye ayrı videoda yapalım hadi. Bye.
Tamam. Bye.
Hem belki daha çok izlenir.